Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Şimdi sıra geldi kütle çekim kuvvetine. Ya ben bunu çok detaylı inceledim. İnce eleyip sık dokudum. Ne detaylar verdim ama artık bu şekilde istenmiyor. Onun için burada hedef ve kazanımlar değiştiği için yeni kazanımlar doğrultusunda yeniden video çektik. Hep güncel olacağız. Hep bizden istendiği kadar öğreneceğiz. Bir parça belki fazlası olabilir. Şimdi kütle çekim kuvveti ile ilgili olarak biz kuvvet kavramına girerken bir şeyler söylemiştik. Bu doğadaki dört kuvvetten bir tanesi. Doğadaki dört temel kuvvetten birisi olan kütle çekim kuvveti ile ilgili bütün detaylar bin altı yüz seksen yedi yılında Newton tarafından yazılan Türkçesi Doğa Bilimlerinin Matematik İlkeleri adlı kitabında yer almıştır. İnsanlar da bizler de işte o tarihteki ya da sonrakiler bu sayede gezegenlerin güneş etrafındaki hareketini, uyduların hareketini ve bir cismi bıraktığımızda neden yere düştüğü konusundaki yani konusunda bilgi sahibi olmuştur. Bu kitap doğal olarak kütle çekim kuvvetinden başka detayları da içermektedir ve aydınlatmaktadır. Zaten bak ne diyor? Doğa bilimlerinin diyor. Yani sadece kütle çekim kuvveti değil. Adam bildiği her şeyi yazmış oraya da. Hani bu yer çekimiyle ilgili olarak detaylar orada saklı yani. Onu demeye çalışıyoruz. Burada biraz bizi matematikten uzaklaştırıyorlar ama ne yaparsanız yapın ortaokuldan beri peşimizde. İki tane gezegen birbirini aynı kuvvetle çekiyor. Bu daha önce de sorulmuş bir şeydir. Diyelim ki iki numaralı gezegen bir numaralı gezegeni çekiyor ya da güneş dünyayı, dünya ayı iki bir yazıyorsunuz. Burada da F bir iki yazıyorsunuz. Bunlar eşit arkadaşlar. Yani bu da F, bu da F. Etki eşittir tepki. Bunu unutmayın. Adam kendisiyle çelişmez sonuçta. Adam derken Newton'u kastediyorum. Büyük gezegen çok çeker, küçük gezegen az çeker diye bir kavram yok. Etki tepki. Ve biz burada şunu asla unutmuyoruz. G eşit, yani G çarpı M bir M iki bölü D kare şeklinde yazıyoruz bunu. M bir M iki gezegenlerin ya da objelerin hani kütleleri sonuçta. D fizikte her zaman söylüyoruz bunu, uzaklık merkezden merkeze alınır. Sakın ola yüzeyden almayın. G de evrensel çekim sabitidir. Bu sayı çok çok küçük bir sayı, umurumuzda değil. Ama gezegenlerin kütleleri çok çok büyük olunca o zaman kayda değer oluyor. Ama bir kalem silgiyi ne kadar çeker derseniz bu kalemin kütlesi olsun, bu da silginin kütlesi. Buradaki G küçük kaldığı için o kuvvet öyle etkiyi görebileceğiniz bir kuvvette olmuyor tabii. Bunu özür dileyerek verdiklerini söylemek zorundayız ve kullanacağız da yeri geldiğinde. Evet. Şimdi yer çekimi ivmesinin incelenmesi var. Bu devlet kitabında da aynen incelendiği için biz de inceliyoruz. Şimdi gezegenin üzerinde duran cisme etki eden kuvvet yer çekimi kuvvetidir. E biz bunu F eşittir M G diye yazıyoruz. M kütle, G yer çekimi ivmesi. Gezegene özgü, gezegenin merkezine olan uzaklıkla alakalı. Yok efendim kütlesi falan filan. E bir de ben burada şöyle bir şey yapıyorum. Yani gezegenin kütlesi R kabul edilirse bu gezegenin kütlesinin üzerinde, tam yüzeyin üzerinde olman bir şeyi değiştirmiyor. Hala aramızda çekim kuvveti var. Buraya da ben R diyeyim de unutmuşum, oraya yazmayayım.
G evrensel çekim sabiti, M gezegenin kütlesi. Buradaki M de yani işte üzerinde duran cismin kütlesi, aralarındaki uzaklık da R kare. Şimdi bu eşitlikten bakın nerelere gidiyoruz. M G eşittir G büyük M küçük m bölü R kare diyoruz. Buradan böyle çat çat bunlar gittiği zaman misler gibi G eşittir evrensel çekim sabiti bölü R kare geliyor. Şimdi G'yi tabii ki de uzaklığın karesine bağlı olarak hani değiştirdik ya. Mesela sen burada R'den iki R'ye götürdün mü burada iki R'nin parantez karesi olur. dörtte bire düşer. üç R yaparsan dokuzda bire düşer. Burada böyle bir parabolik davranış bizi bekliyor yani böyle uzaklığın karesiyle ters orantılı azaldığı için yani kaçış yok. Ama burada şöyle bir şey yapabiliriz. Bu M yerine D çarpı V yazdığımız zaman yani burada M eşittir D V dediğimiz, yani bu gezegenin ortalama yani sonuçta öz kütlesi, V de hacmi. Karşımızdaki obje küresel bir cisim olsun. Hani küresel bir gezegen olduğuna inanıyoruz. V'yi o zaman ne yapacağız? Küre olduğu için dört bölü üç pi r küp diye şöyle getireceğiz. Bakın ne oldu şimdi G. Evrensel çekim sabiti duruyor. D duruyor. dört bölü üç geldi. Çarpı işte pi var. Çarpı r küp var. Böyle hepsine birden r kare var. Şimdi bununla bunu götürünce şurada r kaldı. E güzel. Bak neler var? İşte e, efendim G sabit, dört bölü üç sabit, pi sabit. Bunları bir araya getirirsek G eşittir K diye sallama bir sabit. Hani başka K'larla karıştırmayın. Bu üçünün çarpımı olaraktan D öz kütle. Burada da R var. Şimdi tam yüzeyde bunu kullanabiliyorum. Bunu neden yaptım peki ben? Yani içeriye girdiğiniz zaman yani G'nin R ile orantılı olduğunu görmenizi istiyorum. Yani tam burada R bölü iki derseniz burası içerisi için özellikle dizayn edilmiş bir şey. O zaman burası da G bölü iki olur. Yani doğru orantılı bir durum söz konusu olur bakın. Yani burası tam G dediğiniz yer, unutmayın. Böyle bir şey. Yarıçap e, tabii ki R bölü iki olursa burada da hemen ona göre G bölü iki karşınıza geliyor. Ama dışarıya çıkınca uzaklığın karesiyle ters orantılı. Haberiniz olsun. Yani buna bağlı olarak hani <laughs> bir tane soru geldi eskiden, şöyle tam aşağıdaydı da karalayamıyorum. Bir burası var, bir burası var, bir de burası var. Lan uzaklaştıkça G azalıyor. Yani bunu bilmek çok normal geliyor bana da artık bilemiyorum. Şimdi dünyanın şekliyle ilgili olaraktan başımıza bir şeyler gelmesin diye ben gene anlatıyorum. Dünyanın kendine özgü şekline hani kutuplardan basık, ekvatordan şişkin diye anlatırlar ya, geoid diyoruz biz. Bu noktada dünya üzerindeki yer çekimi ivmesinin her noktada aynı olmadığını söylemek zorundayız. Şimdi sen o zaman baktığında G sabit, dünyanın ya da gezegenin kütlesi aynı.
R'nin az olduğu yer kutuplar. Yani burada eğer sen R'nin az olduğundan bahsediyorsan ona bağlı olarak G de tabii ki de büyüktür. E o zaman burada kutuplarda bizim ivmemizin yani G birin G ikiye göre, yani ekvatora göre daha şişkin olduğunu söyle. Yani <laughs> daha şişkin yalnız. Buradan herhalde kafam gitti. G birin G ikiye göre daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bu bize neyi getiriyor onu söyleyeyim ben. Daha önce de anlatmış olabilirim. Yani e, tabii ki G'nin düşük olduğu yerde gezegen seni daha az çekerse uzaya gönderdiğin araçlarla ilgili olarak yer çekimi daha az olursa harcamalar, yakıt tüketimi, her şey daha az olur. Onun için bütün ülkeler mümkün olduğunca hani ekvatora yakın yerlerden atmaya çalışıyorlar. Haberiniz olsun. Evet, devam edelim. Uyduların yörünge hareketi. İşte bu noktada artık biraz çizginin dışına çıkıyorum ama bunu gerçekten incelemek gerekiyor. Şimdi bir gezegenin etrafında siz dönüş hareketi yapıyorsunuz ya uydu olarak. E, etki eden bir yani sonuçta çekim kuvveti var. Bunu merkezcil kuvvet olarak da ifade edebilirsiniz. Gezegenin uyduya uyguladığı çekim kuvveti olarak da ifade edebilirsiniz. Ki öyle yazdım ben. Bak burası e, gezegenle uydu arasındaki çekim kuvveti. G, M, M bölü R kare diyorum gördüğünüz gibi. Ondan sonra merkezcil kuvvet M V kare bölü R diye yazıldı. Çünkü M kütleli obje R yarıçaplı yörüngede merkezden merkeze yine dönüyor. Şimdi bunları eşitlerseniz bakın neler geliyor. Şöyle bir şeyler yaptık. Böyle gelir R kare eşittir M V kare bölü burada da R var. Evet, şöyle bizim kalem bitiyor galiba. Bir taktik yapalım. Evet, şimdi burada neler oldu bak. Şimdi bunların gittiğini söylersen bu benim ne oldu? Merkezcil ivmem oldu. V kare bölü R, hatırla. M A demiştik. Sonra da M V kare bölü R demiştik. Şuna merkezcil ivme diyorduk. Bak bana bakıyor. A merkezcil. Hani bunu soran olursa diye. Şuraya bakabilirsin. Aslında A merkezcil dediğiniz G, M, R kare diye baktığınız zaman o yükseklikteki yer çekimi ivmesi sizin o andaki merkezcil ivmenizdir. Lütfen bunu da değerlendirin, unutmayın. Şimdi başka neler yapılabilir? Baştan yazayım ben bunu. G büyük M küçük m bölü R kare eşittir G, evet, M V kare bölü R diye yazılırsa şöyle bunlar gitti. Bunlar gitti. Buradan da V'yi çekersek enteresan bir şekilde şöyle bir şey buluyoruz. Bakın ne oldu? Sabit sabit R'ye bakıyor. Yani sizin yörüngedeki hızınız arkadaşlar tamamen dünyanın merkezine, yani şu merkezden merkeze olan uzaklığa bağlı. Siz ne kadar uzakta olursanız bu ne kadar artarsa o da o kadar azalır. Yani siz herhangi bir yörüngede kafanıza göre dolanamazsınız. Yani bulunduğunuz uzaklığa bağlı olarak hızınız zaten bellidir. Bu da burada lütfen dikkat edilecek bir nokta olsun.
Yani siz belirlemiyorsunuz onu. Gezegene olan uzaklığınız belirliyor. A merkezcili konuştum. Yörüngedeki hızın nelere bağlı olduğunu konuştum. Sayısal örneklere girmeyin diyor. Ben de girmiyorum. Sadece bir eşleştirme yaptım. Yorumumu yaptım. Başka neler olabilir? Şöyle e, M V kare bölü e, R diye yazdık. G, M. Bunu bilerek başa aldım şimdi R kare diye. Şimdi bak şunlar gitsin, tamam mı? Şu da gitsin. Şuraya bir bir bölü iki atayım ben. O zaman buraya da bir bölü iki atacağım. Bunu niye yaptım? Bak burası kinetik enerji oldu bile. E, ne güzel. G büyük M küçük m bölü iki R diye kinetik enerjiyi bu şekilde de ifade edebiliyormuşum. Yani burada sihirbazlık gibi, şapkadan tavşan çıkartma gibi böyle bir iki tane numara yapılabilir. Devam ettik. Bu e, e, nasıl diyeyim, biraz önce anlattıklarımı istemiyorlar arkadaşlar. Yani sadece ben orada şuna dikkat edin derim. Hani gezegenden uzaklaştıkça hızınızın düştüğünün yani size bağlı olmadığına lütfen dikkat edin biraz önceki olayda. Kütle çekim potansiyel enerjisine gelelim. Şimdi bunu potansiyel enerjiyi konuşacağız. Sıkıntımız ne? Biz normalde potansiyel enerjiyi M G H diye ifade ediyoruz ya. Burada öyle yapamıyoruz. Çünkü G bulunduğunuz yüksekliğe bağlı olarak değişiyor. Bunu bir anlatan böyle anlatır. Yerine koyar böyle, tamam mı? Ondan sonra R kare der buna. Yükseklik de buradan itibaren hani R kadarsa şöyle, şöyle yapayım ben, R diyeyim. Çarpı R. Şunlar gittiğinde şöyle bir şey gelir karşınıza bakın. Bu böyle bir şey oldu ama burada bir sıkıntı vardır. Nedeni de şu. Siz yerden bir cismi alıp da belirli bir yüksekliğe götürdüğünüz zaman dersiniz ki potansiyel enerji arttı. Neden? Çünkü yükseldikçe yer çekimine karşı yaptığınız iş artar. Dolayısıyla da potansiyel enerjiniz artar. Şimdi burada yukarılara doğru gittikçe yani böyle e, o zaman sizin hala bu gezegenin çekim etkisinde olduğunu düşünürsek yukarılara doğru gittikçe yapılan iş de artacaktır. E, potansiyel enerjimiz ne olur? Artması gerekir. Ama şimdi şu terime baktığınız zaman başımız dertte. Şimdi burada siz e, potansiyel enerjiyi eğer böyle ifade edeceksek R'yi arttırırsanız potansiyel enerjinin düştüğünü görüyoruz. Burada bir sıkıntı var. Ama fiziksel olarak gerçekten de yani yükseklik arttıkça, yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş arttıkça yani sonuçta potansiyel enerjinin artması lazım. Onu ben şöyle ifade ediyorum. Diyelim ki ben sonsuza gittim. Yani uzaya, yani dibine gittim, yani sonsuza gittim. Şurası arkadaşlar sonsuza giderse burası da sıfıra gider. O zaman madem sıfıra gidiyoruz, ben iş yaparak, hani sonuç olarak iş yaparak, yani iş yapıyorum, sıfıra gidiyorsam demek ki benim başlangıçta olayım eksiymiş. O zaman siz gezegenin yakınlarındayken sonsuza gitmeden önce potansiyel enerji olaraktan eksiyle ifade edilmeniz gerekiyor. Yani potansiyel enerjide referansın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görüyoruz. Şuraya M yazacaktım, yazamadım. Bölü R.
Şimdi bu gezegenin kütlesi, bu da yakınındaki cismin kütlesi. Şöyle bir şey. Tekrar ediyorum, referans burada sonsuz oldu. Yani sonsuzu, yani şurası sonsuz olsun. Şuraya siz yani iş yaparak çıkıyorsunuz ya böyle. E ve iş yaptığınızda potansiyel enerjiniz artar ya, o zaman başlangıçta siz eksi olmalısınız. O mantıkla bu eksi olacak. Bakın şimdi tuttu. Mesela sen burada uzaklığı arttırırsan, yani diyelim ki ne olur? Başta bir vardı. E, ne olur? Bıdı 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 bıdı. Şuralar bıdı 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 birdi. Sonra ne oldu? Bıdı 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 iki oldu. Sonra ne oldu? Bıdı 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 üç oldu. Eksi bir, eksi bir bölü iki, eksi bir bölü üç bu tarafa doğru yaklaşıyoruz. Bir bu şekilde yaklaşım var. Bir de uzaklaştıkça kuvvet uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak azalıyor ya sonsuza doğru gittiğiniz zaman. Kuvvet konum, kuvvet uzaklık grafiğinde şu alan yapılan işi verir. E peki bu alanı nasıl bulacağız? Problem yani integralle çözülecek tabii ki de. Siz o zaman yaptığınız işi nasıl ifade edersiniz? R'den sonsuza gidinceye kadar uzaklığa bağlı olarak değişen bir fonksiyon. Yani burada fonksiyonumuz R'ye bağlı olarak değişiyor. Bunu unutmayın. O zaman tabii ki de yani az çok ben sizin kadar bilmem ama fiziğe de uyarlayabiliriz. R'ye bağlı bir fonksiyon olduğu için yani buranın da R olması lazım. Eğer sen buraya x dersen, şu uzaklığa x dersen bu da tabii dx oluverir. E fonksiyon şöyle bir şey ya. G büyük M küçük m bölü R kare ya. Bunlar çöp zaten, sabit sayı, dışarıya atıyorsun bunu. Sen sonuçta R'den sonsuza kadar ne geliyor? bir bölü R kare çarpı dr oluyor. E bu da zaten eksi bir bölü R diye geliyor. İşte o eksilik matematiksel olarak da bu şekilde ifade edilebilir. Ama kimse e, bunları <laughs> umursamıyor. Sen sadece potansiyel enerjiyle olarak temel bir kuralı unutma lütfen. Yerden yükseklere doğru çıktıkça sonuçta yaptığın iş yer çekimi kuvvetine karşı ifade ediliyor. İş yaparsan potansiyel enerjide artış olmalı. O zaman buradan sonsuza doğru gittikçe artacak şekilde bir yapı olmalı. Bu eksi sizin gezegene olan bağlılığınızı gösteriyor zaten. Bunu da unutmayın. Yani o şekilde bilin. Buradan bilmenize gerek yok bence. Yani böyle de bulunuyor. Kimse o ilk yaptığımı beğenmiyor da onun için. Şimdi gelelim artık sözelde kalan kavramlara. Kurtulma ve bağlanma enerjisi diye kavramlar var. Bunlar artık sadece sözel olarak gelebilecek şeyler. Şimdi kurtulma enerjisi ile bağlanma enerjisi, ben küçükken farklı şeyler olduğunu zannediyordum. İlk duyduğumda öyle değilmiş. Kurtulma enerjisi şu arkadaşlar. Gezegenin üzerinde bir roket var. Ateşleyeceğiz, göndereceğiz. Ve gezegenin üzerinde olduğunu lütfen unutmayın. Yani gezegenden kurtulacağız, tamam mı? Gezegenin üzerinde bulunan cismi gezegenin çekim alanından kurtarmak için ona verilmesi gereken en küçük enerjiye kurtulma enerjisi denir. Bu tamam, artık sözelde başka bir detayı bilmeniz gerekmiyor. Ben neler neler anlattım bununla ilgili. Bağlanma enerjisi.
Bunu kimin için söylüyorum? Eğer sen e, yani nasıl diyeyim öğretmenlik alan sınavına hazırlanan bir arkadaşımsan lütfen YouTube'daki evrensel çekim videolarına bak. Ama lise son öğrencisi, efendim mezun grup öğrenciysen ve e, işte A Y T sınavına hazırlanıyorsan o zaman bu kadarı bilmen yetiyor. Çok net söyleyeyim. Bağlanma enerjisine ben şey zannederdim, hani geleceğiz gezegenin yakınında dolanmak için müsaade isteyeceğiz. Onun için de bu enerjiyi, bu şeyi vermemiz lazım, ödeme gibi görünüyor. Hayır değilmiş. Sonradan anlıyorsun. Birisi gezegenin üzerinden kurtulmaya çalışıyor. Birisi de yörüngede dolanırken basıyor gaza gidiyor yani. Hepsinde olay aynı. Gezegenin yörüngesinde bulunan cisme gezegenin çekim alanından kurtarmak için. Yani yörüngedeki cismi kurtarmak için olay bu. Gereken en küçük enerjiye, verilmesi gereken en küçük enerjiye bağlanma enerjisi. Bak bağlanma deyince sanki gelip bağlanıyormuş gibi oluyor değil mi? Ama değil arkadaşlar. Sonuçta gezegenin etkisinden kurtarmaya çalışıyoruz. Gezegenin üzerindeysen bunun adı, özür diliyorum, kurtulma. Yörüngede dolanıyorsan bağlanma. Çok özür diliyorum herkes adına. Evet, son sayfaya gelelim. Ne yazık ki bunları da sözele bağladıkları için artık <laughs> böyle yazıyoruz. İyi kötü burada bir iki tane sayısal soru oluyordu. Artık yapamıyoruz. Şimdi Kepler kanunları nedir? Üç tane yasası var. Birincisi yörüngeler yasası. Gezegenlerin odaklarının birinde güneş bulunan elips yörüngelerde dolanır. O yani elipsi şöyle ifade edeyim ben. İki tane odağı vardır. Birinde böyle güneş var. Sen burada hani ortada değil güneş. İki tane yani şey var. Bu odaklar birbirine ne kadar yakınsa bu şekil o kadar daireye benzer. Ne kadar uzaksa böyle ince uzun bir elips olur. Birinde güneş var. Gezegenler böyle eliptik yörüngelerde dolanıyor. Biri bu. Tamam. Alanlar yasası. Gezegenler eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Ne demek bu? Gene gösteriyoruz işte, bak yapacak bir şey yok. Şimdi gezegen buradaydı. Sen şuradan şuraya getirdin onu, tamam mı? Şöyle. Delta T süre geçti. Sonra uzaklara gitti. Bu yavaşlıyordu hatırlayın. Orada da buradan buraya gitti. Tamam, burası da delta T. O zaman bu alan A bir, şu alan A iki ise şurada hani tarayım alanı A bir eşittir A ikidir. Niye? Çünkü eşit zamanda eşit alanlar taranıyor. Haberiniz olsun. Evet. Şimdi kamera oynadı da pardon. Periyotlar yasası son olarak. Periyotlar yasasında güneş etrafında dolanan gezegenlerin ortalama yarıçapları ile dolanma periyotları arasındaki ilişki. Ne demek bu? Şimdi sen sonuçta burada güneş var ya böyle. En yakın olduğun yer burası R bir. En uzak olduğun yer de burası R iki. Ortalama yarıçap R ort yazayım şöyle. Bunları kabaca toplayıp aritmetik ortalama olarak şöyle yaparsın. Yani burada R diye yazdığımız şey ortalama yarıçaptır. Karışmasın, tamam mı? Hangi yarıçapı alıyorsunuz demeyin. İşte güneş etrafında dolanan gezegenler için ortalama yarıçapların kübünü aldığında dolanma periyotlarına bak. Dolanma periyodu yani bir turu atma süresi Yani oranlandığında hep bir sayı buluyorsun. Bu Merkür için de aynı, Jüpiter için de aynı. Hiç fark etmiyor. O zaman sen hani iki gezegen için R birin kübü bölü T birin kübü dediğinde R ikinin kübü bölü T ikinin hani kübü diyorum, özür dilerim, T ikinin karesi, şöyle eşitlik yazabilirsin. Ama bunların artık sayısal işlemlerine girilmez diye çok net bir ifade var. Onu söyleyelim. Yani bunların gezegenler için hepsinde aynı olması için Kepler ciddi anlamda gözlemler yapmış, ömrünü vermiş diyebiliriz yani arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni müfredata göre, yeni kazanımlara göre kütle çekim yani kütle çekim kanunu ve Kepler yani kanunları bu şekilde. Ya bunlar böyle değildi, bize şöyle anlattılar, böyle anlattılar olmayın. Açın devlet kitabınızı bakın, açın hedef ve kazanımlara bakın. Artık bu şekilde sorumlusunuz, haberiniz olsun. Dinlediğiniz için, sabrınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.